Hoş geldiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir araştırma önergesi verildi. Bu önergeye göre kamu ihalelerinin yüzde yirmi yedisi beş müteahhide verilmiş değerli seyircilerim. Kimler bunlar? Bilinenler. Evet, son on yıldır gündemde olan isimler ama kamuoyunda bu beş müteahhit için değişik yorumlar yapılıyor. Onlara efendim e, beşli çete bile diyenler var ama biz kanıtlanmadığı sürece kimseye çete demeyiz. Böyle bir iddiada bulunmayız. Ayrıca devleti beşli çete yönetiyor, devlete beşli çete yön veriyor, ihalelere bunlar istikamet tayin ediyor diyenler bile var. Tekrar ediyorum, beşli çete lafını ben onaylamıyorum. Kamuoyunda bu tür nitelendirmeler var. Onu aktarıyorum ama kanıtlanmadığı sürece kimseye çete demem, diyemem dersem bunun hukuki sorumluluğu var. Ben kelimelerimi dikkatli kullanmak zorundayım. Sevgili seyircilerim, bakınız, son dönemlerde yine ardı ardına ihaleler yapılıyor. Bu ihalelerin tamamı yine bu beşli müteahhit grubuna, ki bu müteahhit grubu malumunuz yandaş medyanın da sahibiler ya da sahibi görünüyorlar. Bu müteahhit grubunun bazıları alo yüz milyon dolar gönder emrine uyan ve yüz milyon doları anında gönderen isimler ve işte Türkiye'yi anlatan, net olarak bugünü ortaya koyan bir enstantane, bir fotoğraf değerli seyircilerim. Bugün size çok önemli bir bilgi aktaracağım. Bakınız, hep dillendirdim ama yüzde elli ihtiyat payını bırakmıştım. Son aldığım bilgiler şu doğrultuda. Recep Tayyip Erdoğan sürekli sürekli anketler yaptırmaya devam ediyor. Zira kendini baskın erken seçime mecbur ve mahkum görüyor. Eğer bunu önümüzdeki Eylül, Ekim ya da Kasım gibi yapmaz ise sonrasının felaket olacağını görüyor. Zira malumunuz bu aralar para saçtılar, kredi dağıttılar. E onların ödeme günleri geri gelecek. Herkesten isteyecekler. Kim nereden ödeyecek bu parayı? İşini kaybetmiş, efendim e, aşını kaybetmiş. Dolayısıyla herkes icralık olacak. Herkes takibe alınacak ve tablo daha da vahim hale gelecek. Sadece o kredi olayı değil elbette, ekonomi daha da dibe vuracak. Efendim devalüasyon bugün yarın bekleniyor.
Doların patlamasını bir iki üç ay daha efendim Merkez Bankası'nı zorlayarak ya da efendim e, Merkez Bankası'ndaki karşılıkların bir kısmını oraya ayırarak belki frenleyebilirler ama Kasım sonrasında bunu yapmaları, yapabilmeleri mümkün değil. Merkez Bankası zaten bunun mümkün olmayacağını saraya bildirmiş durumda. Bu itibar ile ekonomide yıkım aynı şekilde eşikte. Keza dış politikada bataklığa gömülmüş durumdayız, hep söylüyorum. Efendim Suriye'den sonra Libya'da da batağa gömüldük. Mısır ile karşı karşıya kalacağız. Rusya yeni bir cephe açtı bize. Efendim Ermenilere e, gaz verdi. Azeri kardeşlerimize saldırttı. Bu Rusya'ya rağmen olmaz, mümkün değil. Bunu yaptıran Rusya belli ki bize hem Libya'da hem Suriye'de başka başka problemler çıkaracak. Bu noktada bir şey daha söylemek isterim parantez açarak. Türkiye maalesef Libya'daki İslamcı gruplar arasında birine sahiplenir iken gidiyor efendim Azeri kardeşlerimize sahiplenmiyor. Hayır, lafla sahiplenme olmaz. Oraya asker göndereceksiniz. Oraya silah göndereceksiniz. Efendim Libya'da amacımız başka filan demeyin. Kafkasya Libya'dan daha az, Doğu Akdeniz'den daha az önemsiz değil. İfade ettim, orada soydaşlarımız var. E, Kafkasya hattı bizim e, Türk dünyaya açılan kapımız. Enerji bağımız da var. Oradan e, gelen enerji hatları da var. Yani Libya'dan yüz kere daha önemli Azerbaycan-Ermeni olayı ama nedense bizimkiler oraya laf ile geçiştiriyorlar ama Libya'da ihvancı, İslamcı bir grubu sahiplenme adına olmadık askeri katkılar sunuyorlar. Bunu da bir çelişki olarak dikkatlerinize sunalım. Ve gelelim değerli seyirciler tekrar erken baskın seçim olayına. Evet, Recep Tayyip Erdoğan dış politik noktalarda da zora gireceğini, kıskaca alınacağını görüyor, biliyor. Her hal ve şartta yılbaşına doğru kıyametin kopacağını kendi açısından, siyasi geleceği noktasında tufanın kopacağını görüyor. Bunun içinde mecbur olarak erken seçime gidecek. Yine devleti her şeyi ile seçime sokacak. Akıl almadık şeyler yapacak. Eğer öyle olmasa idi Ayasofya barutunu harcamazdı. Söylenen bu yapılan değerlendirme bu şekilde. Ayasofya'nın açılmasını en azından seçim tarihine kadar bekletir.
Normal seçim tarihine kadar kafasında erken seçim yoksa iki bin yirmi üçe kadar bekletirdi. O zaman Ayasofya'yı açardı. Bugün açtı ise vardır bunun bir amacı. Sadece bu değil tabii. Bunu tamamlayan, bu resmi tamamlayan diğer taraflar da var. Hep söyledik işte malumunuz darbe tartışmaları, işte malumunuz Şavbella ezan tartışmaları, yok Abdülhamit tartışmaları, yok Diyanet, yok Baro. Yani kendi tabanını, kendi ee, seçmenini konsolide etmek için bir sürü şey yaptı. Tabii buna ilaveten yüzlerce ee, milyar Türk lirası para bastı karşılıksız olarak ki bunun sonucu elbette hiperenflasyon demek. Bunu bilmek için allame olmak gerekmiyor. Tayyip Erdoğan da haliyle bunu biliyor. Bu itibar ile bu itibar ile ben yüzde elli, yüzde elli demiştim ama son bilgilerim, duyumlarım erken baskın seçimin yüzde seksene yükseldiği noktada hala anketlerde Erdoğan istediği sonucu alamıyor. Lakin gözünü karartacak efendim bir taraftan savaş, bir taraftan P K K, bir taraftan Ayasofya, bir taraftan benzer konular e, gündeme getirip gerçekleri örtbas edecek ve baskın bir seçime gidecek. Yine buna paralel olarak bir not, Necmettin Erbakan'ın oğlunu saraya davet etti. Ona vaatlerde bulundu, siyasi vaatlerde. Kulislerde söylenen şey şu değerli seyircilerim, sadece milletvekilliği değil, istersen seni bakan yaparım, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na getiririm dediği iddiaları var. Erbakan'ın oğlu da koşa koşa saraya gitti. Yani Recep Tayyip Erdoğan ifade ettiğim gibi erken seçimi, baskın seçimi gündemde tutuyor. Değerli seyircilerim, bir başka önemli konu başlığım bugün Ankara'daki bir faciayı ortaya koymak olacak. Maalesef yandaş medya bunları gizliyor. dört yüz on sekiz evet e, milyon dolarlık bir çiçek alımı. Şaka yapmıyorum. dört yüz on sekiz milyon dolardan söz ediyorum. Türk lirası ile iki küsür katrilyon eski parayla. Evet evet, sadece çiçek. Melih Gökçek neden kapıya konmasına rağmen saraya şirinlik yapıyor, anladınız mı? Bu çiçeklerin hesabını veremeyecek de ondan. Yahu ne demektir dört yüz on sekiz milyon dolar Melih Gökçek? Bu parayla Ankara'nın bu aralar tıkanmaya başlayan trafiğine çözüm getirirdin sen. Bakın değerli seyircilerim, Himalaya bitkisi diye bir bitki alıyor. Bir adedini yirmi altı bin liraya, bir adet bitki yirmi altı bin. iki bin on yedide alıyor Melih Efendi bunu. Peki bu bitki bugün kaç lira? Aradan üç sene geçiyor. Bugünkü fiyatı evet sadece ve sadece beş bin lira. yirmi altı bine Melih alıyor. Bugünkü fiyatı beş bin lira, aynı bitki. Bunu ben uydurmuyorum. Mansur Yavaş açıkladı belgeleriyle, bilgileriyle. Değerli seyircilerim, aynı şekilde devam edelim. Yine Mansur Başkan açıkladı. Diyor ki Mansur Yavaş, Orman Genel Müdürlüğü'nden bedava alınabilecek fidanların bedava almıyor sevgili seyircilerim. on dört lira ödeyerek parayla alıyor. Bir başka bilgi daha, bir müteahhitle, bir efendim e, tüccar ile anlaşıyor. ASKİ Melih Gökçek döneminde efendim gidiyor on beş liraya fidan alıyor. Adedi on beş lira. Peki müteahhit bunu nereden nasıl temin ediyor? Müteahhit bir buçuk liraya alıyor. Melih Gökçek'e bunu on beş liraya, yani Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne on beş liraya fatura ediyor. Tekrar ediyorum, bunlar kanıtlı, ispatlı. Mansur Yavaş bunları belgeleriyle, faturalarıyla ortaya koydu. Öyle iken savcılar suskun. Evet, günlerdir, haftalardır, aylardır suç duyurusunda bulunuyor Mansur Yavaş. Neredesiniz ey savcılar? Neredesin ey yargı? Neden harekete geçmiyorsun? on yedi yaşında bir ergen, bir genç, bir çocuk tweet attı diye hapse atıyorsunuz. Ankara'da bakın dört yüz on sekiz milyon dolarlık bir çiçek vurgunu var, çiçek. Sadece bu değil tabii, adam bir park yaptı yedi yüz elli milyon dolar. Park, park yedi yüz elli milyon dolar. Bunun hesabı görülmüyor. Bunun hesabı sorulmuyor. Vay efendim sen niye tweet attın? Vay efendim sen niye efendim Libya olayını böyle yazdın diyerek müyesserler, barışlar zindanda tutuluyor. İşte bugünün Türkiye'si bu değerli seyircilerim. Ki ben daha önce müteadit defalar söyledim. Melih Gökçek'i ben efendim uzun yıllardır tanırım. Tayyip Erdoğan'ı sevmez. iki bin ikide Tayyip Erdoğan A K P'yi kurarken yanında Melih Gökçek yoktu. Onun aleyhinde söylediklerinin tanığıyım. Daha önce yazdım. Tayyip Erdoğan da Melih Gökçek'i sevmez.
Öyleyken Melih Gökçek şimdi mecbur saraya şirin görünmeye çalışıyor. Zira bunların hesabını veremeyeceğinin farkında. Peki Tayyip Erdoğan niye üstüne gitmiyor? Öyle ya, seçilen bir ismi alaşağı etti, kapıya koydu ama onu yargıya havale etmedi. E demek ki karşılıklı sırlar söz konusu. Mesela Ankara'da bir Ufuk Üniversitesi arazisine Fatih Erdoğan isimli bir müteahhide, Rizeli, Potamyalı, Güneysulu, Tayyip Erdoğan'ın köylüsü, o müteahhide verilmesi olayından tutun, efendim eski Ankara'daki garaj olayının yine aynı isme verilmesinden benzer pek çok noktada e, karşılıklı talimatların, ricaların, emirlerin yerine getirilmesi olayı vardır herhalde. Öyle olduğu için de görevden alaşağı edilmesine rağmen belli ki bir yanlış yaptı, görevden alıyorsun. Peki o yanlış ne? Ya Türkiye bunları konuşmuyor, bunları tartışmıyor. Bakın sevgili seyircilerim, bunlardan bir tanesi demokrasi olan bir ülkede emin olun gündeme gelse hükümetler ayakta duramaz. Bu kokuşmuşluğa, bu çürümüşlüğe bakın. Siz bütün bunları Ayasofya ile, bütün bunları yok Abdülhamit ile, bütün bunları yok efendim Çavbella, yok efendim ezan, yok efendim inancımızla, imanımız ile örteceksiniz. Ya imanımızla uğraşmayın, inancımızla uğraşmayın, serbest bırakın bunları ve bunun hesabını verin. Bunun hesabı er ya da geç sorulur. Efendim balık sormazsa halk sorar bunu. Mahşer günü var. Hatırlatıyorum, bizi izlemeye devam edin diyorum.